Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güveçte sebzeli tavuk incik yapacağız birlikte. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. iki adet patlıcan, iki adet patates, iki adet soğan, bir baş soğan, bir kapya biber, iki yeşil biber, dört parça incik ve domatese ihtiyacımız var. Şimdi doğrama işlemine başlıyoruz. Yıkayıp alaca soyduğumuz patlıcanlarımızı doğramaya başlıyoruz. İkinci patlıcanımızı da aynı şekilde doğruyoruz. Yapımı kolay ve keyifli. Lezzeti ise bir harika. Patlıcanlarımızı doğradık. Şimdi kapya biberimizi doğruyoruz. Sıra geldi yeşil biberlerimizi doğramaya. Soğanımızı jülyen doğruyoruz. İsterseniz arpacık soğan da atabilirsiniz içine. Şimdi soyduğumuz patateslerimizi de doğruyoruz.
Sıra geldi domateslerimizi doğramaya. Doğrama işlemimizi tamamladık. Sıra geldi güvecimize dizmeye. Öncelikle tavuklarımızı güvecimizin en altına yerleştiriyoruz. Daha sonra soğanlarımızı da üstüne ilave ediyoruz. Patateslerimizi de ilave ettikten sonra sıra geldi patlıcanlarımızı koymaya. Güzelce bastıra bastıra bütün sebzelerimizi güvecimize yerleştiriyoruz. Kapya biberlerimizi ve yeşil biberlerimizi de ilave ediyoruz. Soyduğumuz sarımsakları da bütün olarak üstlerine atıyoruz. Son olarak domateslerimizi de koyduktan sonra güzelce bastırıyoruz. Baharat olarak pul biber, karabiber ve kekik ilave ediyoruz. Tuzumuzu da güzelce yaydıktan sonra biraz domates suyu ilave ediyoruz.
Üstüne bir çay bardağı su ilavesi de yaptıktan sonra biraz margarin kesip koyuyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp bir saat pişmeye bırakıyoruz. Güzel bir sebzeli güveç yemek istiyorsanız mutlaka denemelisiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.